Filistin'de 2 yıldır yaşanan insanlık dramına dikkat çekmek ve hep birlikte farkındalık oluşturmak için toplandık. Her birimiz burada sadece bir gözlemci değil, zulme karşı bir ses olmak için bulunuyoruz. Sessizlik zulmün yanında durmaktır ve biz sessiz kalamayız.
Diren Gazze, özgürlük yakında.
Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hemşerim nebiler yüzü hürmetine cevabı erişen dualar vardı.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Ey Rabbimiz, sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hasmısın. Sen kimsesizlerin sahibi, masumların sığınağısın. Sen bizim Mevlamızsın. Başta Gazze olmak üzere dünyadaki tüm mazlumlara yardım eyle Allah'ım. Ya.